Oğlum resmen turnuva gibi maçı gibi maç geçiyor arkadaşlar. Böyle bir maçı uzun zamandır oynamıyordum. Reis, reis tamam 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 tamam. Kanka. Oo, stadı var ya, mezarlığa dönüştürdük. Mezar. Reis, sen bir yak oğlum aşağı. O da olur aslan parçası. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G'de One Man Squad serimizde kaldığımız yerden bizim mekanda stadyumda devam ediyoruz derken misafirlerimiz var, Allah'ım şaşırtıyorlar beni. Silah ver oyun bana. Silah ver bak, adam geldi derken M dört bu M dört alır mı abi? Kas ananı satayım üç tane. Abo olur olur yeriz yeriz. Vallahi çok güzel lootum oldu da. Bir dakika, adamlar buraya gelecek mi derken. Lan. Kanka. Ben de diyorum yanlış ses duydum. Tamam ben kaçıyorum ben kaçıyorum. Bir dakika, o tavayı da alacağım ben. Bu davalar hayat kurtarabiliyor arkadaşlar bazen, bilirsiniz mi? Bir dakika. Ana satayım. Reis, reis tamam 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 tamam. Sen hele bir gel de o seni kafana bir çarpayım şu tavayı, gel. Gel bırakın gelsin gel. Niye gelmiyorsun? Gelmez tabi abi, bir tane enerjimiz var arkadaşlar. Mecburen oynayacağım ben bunların üstüne. Tavayla oynasam aslında iki tane tava çarpsam hepsini ağzına olsa akıllanırlar. Bak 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 arkandayım bak. Arkandayım oğlum bak. Arkan alo duyuyor musun? <laughs> Sana kulaklık alacağım. Sana kulaklık alacağım, bana can ver can. Arkadaş geliyor arkadaş geliyor arkadaş geliyor, hemen atla şuradan. Şu bandajları basayım. Tekrar sizlerle görüşeceğiz kardeşim beni. Attırmış. Oha loot'a bak. Ana oo. Beyler beyler. Biraz sakin olma olsak ya. Biraz sakin mi olsak abi? Bunlar var ya, bunlar professional gamer. Aynen kardeşim, bot vuruyoruz. Aynen Varange'de bot vuruyoruz. Nereden çıkardın bunları? Adamlar iyi oynuyor arkadaşlar. Ama bileyim bakalım kim daha iyi oynayacak şimdi. Taktiksel vallahi tavayı alırım, hepsini ağzına çarparım. Biri geliyor. Aha geldi vallahi geldi. Vallahi geldi. Hayırdır? Lan sen ben tavacı Baydoğan. <laughs> Rinat Rinat. Oğlum tava var ya, bu light'ta otomatik silahlardan ve diğer silahlardan daha iyi. Yemin ederim bak gerçekten çok iyi yakında. Gel gel. Burada bir yerde olması lazım ama. Yo. Lan nereye gittin ya? Ey be kardeşim benim. Geldi mi? Gelmedi. Geliyor ama. Kardeşim duyuyor musun seni? Nereye sıkıyorsun öyle? Ha? Nereye sıkıyorsun kanka? Nerede senin kankin? Oo tamam gel buraya gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya. Gelsene lan buraya. Sana bir tavalayayım da sen. <laughs> Tamam abicim tamam. Sen iki dakika git oraya. Ben de burada bekleyeyim biraz. Duydum seni bu arada. Bak o şeyin arkasında bekliyor ha. Kes, en son duydum. Bak. Ne dedim? Ne dedim ama abi çok güzel şekilde burayı temizlemeye başardık abi. Lan ne zorlu fight'tı, can yok, bir şey yok anasını avradını. Adamlar gelip gelip duruyor. Allah'tan tava hayatımızı kurtardı derken beyler nereye gidiyorsunuz? Bak beni salıp bırakıp gitmeyin ya. Böyle bir şey olabilir. Bu arada arkadaşlar siz de aşağıya video beğenmişsiniz şöyle hemen like atmayı ve YouTube kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. yüz bin abone adım adım ilerliyoruz. Bu arada destek herkese teşekkür ederim. Son zamanlarda izlenmelerimiz eskiye göre bayağı düştü ama ben toparlanacağımıza inanıyorum. Seviyorum sizleri. Abo o ne?
Lan Turunçili nereye geliyorsun öyle? Bir dakika. Abi bu bomba tutarsa, bu bomba tutarsa, bu bomba tutarsa. Tuttu, tuttu abi, tuttu çünkü ben attım. <laughs> Abi dedim ben attım. Biri daha vardı abi orada. Bunlardan önce geçtiydi oraya ama bir dakika. Kardeşim ne yapacaksın, onu kaldıracağına falan inanmıyorsun. Düşünmüyorsun inşallah. Sen yattın oğlum aşağıya. Thor Killer. Yapma kardeşim. Bu arada arkadaşlar bak sağ altta bir tane daha tuşu var gördünüz. Bir S K S gibi bir mini falan bulursam. Ha, S K S. Vallahi S K S. Vallahi S K S. Keşke başka bir şey isteseydim. Ver S K S'yi ver ver. <laughs> Buna video uzatılmış bulursak çok güzel olur. Yakın mesafede bu tarz silahları daha seri kullanabilmek için. Sabit ayarlatışı için sağ altı aldım. Sizce bu kontrole alışmalı mıyım? Yoksa direkt eski kontrolden devam mı edeyim arkadaşlar? Yorumlar kısmına yazın bakayım. Ona göre ben de alışmaya ya da normal eskiye devam geliyor. Bak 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 ya. Bak ya. Adam bir an hareket edince gitti. Bekle şöyle smoklayacağım arkadaşlar. Bunlar bunlar kafayı koymuş bana doğru aşağı doğru geliyorlar. Bilmiyorlar ki stadyum Bay Doğan'ın mekanı. Benim mekanımda beni vuracağını düşünüyor abi arkadaş. He? Buna gerçek inandın mı kardeşim? Ben de şu neyse gerek yok. beş altın bayağı varmış. Bir yelek bulursam var ya on numara olur da yelek. O ne lan? Orada adam dur. Bir sen eksikti. Allah kahretsin. Lan ne ara geldiniz oğlum? Bir dakika S K S'yi ver bana. Göster. Kanka. Oo abi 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 var şaka yaptım ben ya. Ben şakacıktan sıkıldım sana, sen hemen sinirleniyorsun ha. Bekle abi, benim S K S'm var var ya. Sen sen yanlış hareketler yapıyorsun. Yanlış sularda yüzüyorsun aslan parçası. Gel bana doğru gel gel, aynen oradan gel, çık oradan çık. Aynen aynen. Adamlara bak oğlum, bunlar var ya, bunlar bunlar uyucu dayı. Bu maç var ya çok güzel geçiyor ya. Gerçekten fightlarda da zevk alıyorum. Allah kaç kişi geliyorsunuz lan? Lan kaç kişi geliyorsunuz lan? Reis sen bir yat oğlum aşağıya. Bak bak nasıl geliyor bak. S on ikisi var ama gel buraya. Ben mi geleyim, olur. O da olur aslan parçası. O da olur. O da olur abi. S on iki var da bana mı sökecek kardeşim? Bekle ben bir kitimi basayım kankam şöyle rahat rahat. Canımı toparlayayım. Bak nereye gidiyorsun? Gitme bak öyle gitme. Şuradan inebilirsem. Lan! Gel buraya gel buraya gel buraya. Abo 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 dur dur dur. S on iki olmaz, S on iki olmaz, S on iki olmaz. Hayır nine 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 kardeşim. Allah kit yok, Allah kahretmesin, bekle. Şu mermisini değiştirmeyeceğim. Reis bana kit vereceğim mi be? Ha? Bana bir kit vereceğim be. Abi sen ne kral adamsın. dört tane kit verdi, altta şuradan geliyor bu. S on ikisi var arkadaşlar. Vallahi bir tane mermi at bak. Hayır hayır hayır. Hay kafama ya. Hay kafama. Scope açmasam şu an almıştım arkadaşlar. Scope açtım. Yanlış hareket yaptım bak. Arada yanlış şeyler yapabiliyoruz ama olsun. Rahat olun.
Bot. <laughs> Deniz kime sıkıyorsun Deniz? Yapma öyle şeyler. Hayır sen de gel, uzatma işte. Bir dakika. Aa, nereye gidiyorsun? Aslan parçası. Bir daha Baydoğan'a öyle istediğiniz gibi kafanıza göre rush atmayın arkadaşlar. Lan bu statta ne oldu lan? Lan bu statta kaça ki üç tane iki vurduk arkadaşlar bu statta. Stadı var ya, mezarlığa dönüştürdük. Mezarlığa resmen. Baksana üç tane araba kafa atmış şuraya. <laughs> Şu görüntüye bakar mısın ya? Önde gelen beni kafalamış lan. Başka haritada bir yerim yok lan. Gelen giden Baydoğan'a saldırıyor. Gelen giden Baydoğan'a saldırıyor ama Baydoğan yeni kontrolleri deniyor kardeşim. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi sizce bu kontrolleri alışayım mı? S K S gibi silahları videolarda kullanmamı ister misiniz? Yorumlara yazın. Ya da eski kontrollerden devam edelim. Araba durmuş. Ama araba durmuş. Bekle şu sağ tarafa birazcık oynayabilirim. Bir sesini evdeler mi nereler bakmam lazım arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz lan burada ha? Ne yapıyorsunuz keratalar? İyi gidiyor mu? Bu evde var mı? Oo, maşallah maşallah evi almışlar. O zaman ben de bu evi boşaltırım kardeşim. Ben bu evi almaya geldim. Selamun aleyküm. Ben geliyorum ha. Hazırlan hazırlan. Son için yoktur inşallah. Gel buraya. İndir onu, indir onu. Allah Allah. Bir dakika bir dakika. Ver M dördü. Tamam tamam tamam. M K'sı var arkadaşlar. M K'sı var. Bu arkadaşın şakası yok. Bu arkadaşın şakası yok ama bizim de şakamız yok. Sen bir daha öyle hareketler yapma abi. Duydun mu beni? Oğlum. Aha. Bir dakika. Yattın oğlum aşağı. Raja, Raja kardeşim benim. Bak sen öl kanka ya. Öl öl. M K'yı almayacağım arkadaşlar. İki silahta da yirmi mermi olursa birazcık sıkıntı çekebilirim. M dördüm olsun gerçi zaten M K üç dört mermi alıyor da boş ver abi, M dört kullanalım değil mi? S K S zaten M K gibi anasını satayım. <laughs> Gitmem lazım buralardan. Oğlum resmen turnuva gibi, maçı gibi maç geçiyor arkadaşlar. Böyle bir maçı uzun zamandır oynamıyordum. Gerçekten şu an oyunda zevk aldım ya. Vallahi billahi sizce nasıl gidiyorum acaba? Bence var ya güzel gidiyor. Bak son fightlarda bir sararsa. Lan bir de şuradan bir win alırsak var ya. Alana bak ya. Bu alanda hepsi gerçek oyuncu ve bayağı biz aldığımız killerin neredeyse tamamı gerçek oyuncu lan. Bak bak tiplere bak tiplere. Melek bak sakın bana. Allah kahretsin, kan çıkıyor. Kan çıkıyor abicim. Roket inşallah size değildir. Abi senden kan çıkıyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir dakika arkadaşlar gel buraya. E, sakin olursanız birazcık anlaşabiliriz ha. Abi aha. Kanka arkadaşın geliyor, arkadaşın geliyor, bekle. Aha roketli tepede vallahi geldi bu. Gel oğlum. Gel bana doğru gel gel gel. Ya da ben geliyorum dur. Yat oğlum aşağıya. Dızlarla hayırdır aslanım. Bir dakika.
Hayırdır lan? S K S bulmuş bir baydı, ondan korkacaksın kardeşim eğer bu kontrol ayarlarında oynuyorsa. Bu kontrol ayarlarında oynuyorsa vay senin haline kardeşim S K S ile. Allah melek, Allah melek melek, o roketi bana atma melek.
Gel gel beni kaldır, gel boş ver gel gel.
Aynen. Git bak adamına, git adamına. Melek. Melek. Oğlum bu adam bana vuruyor ya. Dayı benim onları vurmam lazım. Onu kaldırırsa bu maçı alamayız. Allah kahretmesin, kan çıkıyor. Kanka. Size yapacak bir şey yok. Sizi vuracağım abi. Başka şansım yok. Ya hak.
Gel şuna bir tane roket at, şunun anasını sikeyim ben ya.
<laughs> Kusura bak. Mal. Öldünüz oğlum, öldünüz öldünüz.
Sikeyim buna bir tane roket.
Nasıl bana roket atsın? Siz zaten ölüsünüz. Yaşayan ölüsünüz ben satayım. Oğlum bir ve iki kaldım ve alan dışı. Allah kahretsin, bomba atar. Reis sakin ol, sakin ya abi, sakin ol. Biz buna nasıl win alacağız? Kankam. Şu an yerim çok kötü. Ama bir ihtimal yaparız gibime geliyor. Bekleyin. Çatıya çıkabilirsem bir bomba atmazlarsa abi, bir bomba atmayın yeter daha. Tamam. Gördüm seni. Sen bir attın oğlum, gel gel. Birebir kanka. Göster öyle. Göster. Göster bana öyle. Göster bana öyle ki alayım kafanı senin. Gerçekten çok güzel maç değil miydi? on yedi kill'imiz vardı ama gerçekten on yedi kill'le on yedi kill abi mükemmel. Yani zorlu fightlardan sağ çıktık falan filan. Gerçekten güzel maçtı. Benim hoşuma gitti. üç tane de işaret bir şey gelmiş lan vay anasını. Arkadaşlar umarım video ve maç hoşunuza gitmiştir. Bu tarzda videonun devamı için aşağıya videoyu beğenmeyi ve YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. yüz bin aboneye adım adım ilerliyoruz. Benim bu yolda destek hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bay bay. Öpüyorum sizleri. Görüşürüz.